E, merhabalar. Haftaya başlarken biraz e, modadan, e, mood board'umuzu nasıl oluşturduk? iki bin yirmi üçte neler vardı, yirmi dörtte e, neler var ve yirmi beşe doğru kayan trendler e, neler? Onları bir konuşalım istedim. E, gördüğünüz gibi e, şurada iki bin yirmi üçten yirmi ikiden gelen bu kroşet, yani örgü, e, tığ örgüsü detayları ne zamanki e, makinalarda yapılabilir hale geldi benzerleri. E, onları bu senelerde e, çok görüyoruz. Set halinde, alt üst takım halinde. Bakın e, bu yaz ne kadar çok var. E, kroşeler burada. Bakın e, herkes, e, hemen hemen bütün tasarımcılar, e, tanıdığınız Missoni zaten örgücü ama Fendi'sinden, Chanel'inden hepsi bu örgü detaylarını kullanmaya başladı. Onun yanında e, güpür dantelleri ve e, normal dantelleri ve fistoları çok sık görmeye başladık. Üç boyutlu danteller inanılmaz e, bu, bu yaz var. E, bunları ben e, iki bin yirmi dört defilelerinden e, kestim. E, yine fistolar, güpürler, bakın görebiliyorsunuz. E, Zimmermann'dan e, Fendi'ye, e, birçok tasarımcıda, Armani'de, hepsinde var yani. Görebilirsiniz. Ben de örnek kumaşlar koydum. Biraz daha e, dantellerin böyle transparan iç gösteren hallerinin bu sene çok kullanımını görüyoruz. İçine yine yukarıdaki gördüğünüz gibi bakın e, bir e, şort, bir e, büstiyer e, ya da bir mayo gibi e, bir içlikle e, bu transparan e, dantel olarak giyiliyor. Biz de tabii bunu bu şekilde belki yapamayız ama daha bir e, daha kapatıcı e, ama dantelin dokusunu da e, öne çıkaran belki bir astarla Türkiye'de de bunları kullanabiliriz. <coughs> Pardon. Evet, yine e, şeyden biraz bahsedeyim. Bu e, transparan e, layering dediğimiz üst üste giyme. E, e, lace'ten bahsettik, dantel detaylardan. Geçen sene vardı. Bu sene e, iki bin yirmi dörtte inanılmaz e, bir şekilde var. E, dantel aplike edilmiş e, etekler ve önümüzdeki senede e, kış sezonunun defileleri yayınlandı hali hazırda, biliyorsunuzdur belki. Orada da görüyoruz Phillip Lim'le falan inanılmaz kullanılmış e, danteller, e, eteklerle beraber. Yine önümüzdeki senelerde devam edecek bir nakış e, furyası var. Beyazın, e, siyah beyaz özellikle çok. E, bu Hintli üstleri ben çok seviyorum. E, o yüzden koydum. E, bu barok Akımı da özellikle altın ve gümüş detaylı biliyorsunuz. İnanılmaz çok var bu sene yazın. Bunların da hepsini kestim. Bakın hepsi e, Balmain'inden tutun da e, e, Chanel'ine, e, Zimmermann, hepsi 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 kullandı. Gold ceketler, renkli ceketler, alt üst parlak. En e, en funk e, en funk e, tasarımcıdan en e, old money diyelim, daha böyle sakin e, tasarımcıya kadar bu, bunlar, bunların içinde old money e, de Chanel'i sayabiliriz. Bruno Cucinelli'yi sayabiliriz. İkisinde de e, çok fazla e, parlak metalik e, görüntü gördüm. E, aynı zamanda da e, pullu, payet işlemeli ama daha soft renklerde. E, çok bağıran goldlar değil, daha e, pudralarla e, ve e, gri e, tonlarla, silver tonlarla eşleştirilmiş çok fazla pırıltı gördüm ben. E, özellikle Old Money tarafında. O yüzden bu sene çok fazla pırıltı kullanmayı düşünüyorum. E, önümüzdeki senede iki bin yirmi beşte açıkçası Total Metal e, diyebiliriz. Bakın burada da inanılmaz derecede çok fazla silver pantolonlar, etekler, gold etekler o kadar çok var ki bakın Tom Ford hepsinde var. Üzerine tabii ki e, eteği ve şortu parlak kullanınca üzerine düz bir e, gömlek ya da tişörtle tanı-, e, takımlayıp hemen sporlaştırmak, biraz e, sadeleştirmek çok da mantıklı geliyor bana. E, bir pırıltılı, e, bir sade, e, dengelemek lazım giyerken, e, dengeleri çok iyi ayarlamak lazım. E, o yüzden e, ben de e, bol miktarda pırıltılı etek ve şort e, ve bol miktarda da e, düz üstle takımlayacağım. Tam tersini yapacağım aynı zamanda. E, bol miktarda pırıltılı üstle düz e, şortları, etekleri takımlayacağım. Bir de bu Chanel'i biliyorsunuz zaten ben inanılmaz derecede kullanıyorum. Çok sevdiğim bir kumaş türü aslında, çok sevdiğim bir kumaş türü. E, tasarımlarını da çok zarif buluyorum. O yüzden e, Chanel e, çok severek takip ettiğim ve tasarımlarımda kullandığım bir e, marka. E, bu sene de bakın e, bu püsküllü kotlar çok vardı geçen sene. Bu sene daha da e, güzellerini yapmışlar. E, ben de inanılmaz derecede fazla aldım bunlardan ve e, Chanel'e uygulayacağım. Yani e, Chanel edit yapacağız e, kotla. Chanel ceket ve pantolonlar yapacağız. E, bu sene bunlardan da ben de çok görebilirsiniz.
E, sporty dress, bunlara bayılıyorum. E, ben kendi adıma çok seviyorum. Ben biraz e, e, ışıltıyla sporluğu bir, bir arada kullanmayı seviyorum. Yani birazcık e, spor olayım ama e, parlayayım da istiyorum. O yüzden mutlaka böyle ışıltılı ribanalarla e, takıla, takımlanmış e, elbiseler yapacağım. Aynı zamanda yine aşırı derecede sevdiğim diğer bir şey de bu e, dungaree, e, dungaree dress dediğimiz ya da e, çok altmışların aslında içine bir tişörtle de gömlekle de giyebileceğiniz böyle çok deep e, ve yakalı e, elbiseler yapmak istiyorum. E, shift, e, sixties shift dress diye de adlandırıyoruz bunları aslında. E, ama ben bunları biraz Chanel uyarlamalı, e, birazcık da e, gördüğünüz gibi Tanya Taylor yapmış. Şunlar da çok sevimli görünüyor gözüme. E, bunları ben e, bu seneki ve önümüzdeki seneki tasarımlarımda bu trendleri kullanacağım. E, gördüğünüz gibi mini e, retro floraller çok var. Önümüzdeki seneye de devam edecek. Onları kesinlikle zaten minik e, çiçek çok seviyorum ve onları kullanacağım. E, Active Wear'de de e, sporda da bu e, smoking details aynı zamanda luxury brandlerde çok fazla kullanılan ve çok da güzel, çok e, klasik duran, elit duran bir e, detay. E, tabii ki aşırı derecede el işçiliği istiyor ve e, tam bir couture. O yüzden e, bundan e, çok az <laughs> yapabilirim herhalde. Çünkü çok zor işçiliği. Türkiye'de bunu yapabilecek e, çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Biz Çin'de yaptırıyorduk Londra'dayken e, smoking details'ları. E, aktifte de dediğim gibi piping details var aynı zamanda. Piping de biliyorsunuz incecik biyeler geçiyoruz E, e, belli hatlara. Gördüğünüz gibi şöyle ben aşırı derecede severim spor giyimde piping'i. Ee, başka neden bahsedebiliriz? En çok en çok en çok benim tarzım olan ve aşırı derecede sevdiğim, bakın menswear'de overall shorts. Yani e, romper gibi üst alt bir arada tulum da diyebiliriz. E, short tulum. Evet, tam e, açıklaması short tulum. Erkeklerde çok vardı ama bir baktık ki kadınlarda e, hepsi, bütün tasarımcılar hemen uygulamış. Max Mara'da hele inanılmaz derecede var. Elie Saab bile ve Zimmermann, hatta Chanel, bakın hepsi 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 kullandı. O zaman ne yapıyoruz? Bu sene short tulum yapıyoruz. Yaşasın, çok seviniyorum. Short tulum çünkü benim tarzım.
Son olarak bir de mikro pleats'lerden bahsedeceğim. Evet, çok var. Kullanması da zor dikiş detayları ama e, bir miktar e, bunlardan aldım kendime. E, bunları e, tasarımlarımda biraz kullanacağım. Çok fazla abartısını sevmiyorum. Az ama şuradaki detayı görüyorsunuz. Buna bayıldım. Bunu yapacağım. Evet, e, yaklaşık bütün e, yirmi dört yirmi beş planlarım e, böyle diyebiliriz. Tabii bunların yanında bir sürü başka şeyler de yapmayı planlıyorum. Benim kendi klasiklerim, özellikle old money tarzında, e, Brunelleschi tarzı, biraz İtalyan tarzı klasiklerim, e, brokarlarla yapacağım ceketler falan, onlardan hiç bahsetmiyorum. E, onu, o bizim signature'ımız zaten e, klasik e, soft renklerde klasikleri yapmaya devam edeceğiz. E, umarım e, hep beraber keyifli bir şekilde bütün bu tasarım macerasını iki bin yirmi dörtte ve yirmi beşte beraber sürdüreceğiz. Sizi online olarak benim e, yaşadığım bu deneyimleri e, sizin de yaşamanızı e, sağlayabileceğimi düşünüyorum bu şekilde. O yüzden çekiyorum. Çünkü e, çok küçük yaşlardan beri tasarım benim e, hevesimdi e, ve on on iki yaşlarında dikiş dikmeye başladım. Tekstil mühendisi oldum. E, ve tasarım e, o zamanlar tabii benim mezun olduğum senelerde çok revaçta değildi. Ben e, en sonunda biraz mühendislik yaptıktan sonra Londra'ya kaçıp orada çok gerçekten başarılı ve ünlü designerlarla, yani tasarımcılarla çalışıp onlardan bütün bu couture tekniklerini, tasarım dünyasını nasıl yaptıklarını e, bizim deyişimizle alaylı olarak öğrendim. Evet, tasarımı okumadım. E, ama e, çok ünlü tasarımcılarla çalıştığım için, onların üretimlerini yaptığım için, kalıplarını e, yaptığım için e, bu işi onlardan birebir öğrendim. Ee, üzerine de birazcık zaten e, kitapla takviye ettim. E, kalıp dersleri aldım. E, bu şekilde kendimi geliştirerek e, Londra Fashion Week'lerde e, biraz e, görünmeye başladım. iki binli yıllarda, iki bin dört iki bin beş gibi. E, sonra da kendi markamı çıkartıp Türkiye'ye yerleştim. E, benim hikayem böyle. Umarım e, beraber birazcık bu e, Londra'daki e, tasarımcıların hayatını böyle e, uzaktan da olsa sizlere gösterebilirim. Benim dünyamı, e, kumaşlarım, ışıltılar görüyorsunuz ve aksesuarlarım.
İpliklerim, kitaplarım, burada dergilerim. Bazılarını buradan alıyorum ama genelde kendim yapıyorum. Bakın en sevdiğim kalıp kitaplarım. Bunlar Issey Miyake'nin e, biliyorsunuz daha yakında e, kaybettik. E, öğrencilerinin yaptığı kitaplar. Bunu bir e, Londra'daki bir e, sergide satılıyordu bu kitaplar. Onları aldım. Hepsini aldım çünkü hepsi çok güzel. E, hiçbirinden vazgeçemedim. E, burada tabii bir e, gördüğünüz gibi aynı zamanda servet yatıyor. Bunlar hepsi pahalı kitaplar. E, çok okuyarak ve çok çalışarak öğrenme yolu. Ah, burada da bakın diplomam var, tekstil mühendisliği. İngiltere'deki diplomalarım. Orada da hiçbir şey yapmadım değil. Bazı diplomaları aldım. Bu benim küçüklüğüm. Bu da sevgili babam. Gördüğünüz gibi e, profesyonel e, sanayi makineleriyle çalışıyorum. Ama benim e, iliklerimi açtığım böyle cici bir ev, tüy, e, ev tipi makinem de var. Daha doğrusu aslında çok ev tipi de değil. Bu bir nakış makinesi havasında. E, evimin bahçesinde e, bir konteynerin içindeyim. Bu greyfurt ağacı, bu da portakal ağacı. Bu şekilde tasarım hayatımı Türkiye'de ailevi koşullar içerisinde dahi <laughs> devam ettirmeye çabalayan halimi görüyorsunuz. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.